Selamlar, ben Mahir. Evet, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlayacağız. Çizgi roman sıralama serileri. Ee, çizgi roman Marvel ve D C, yani daha yani Marvel ağırlıklı çizgi romanları şu anda benim hani size göre şey sol, yani size göre sağda, bana göre solda, herhalde öyle oluyor. Evet, yanlış söyler, söylersem o bir şey yanlış söyledin diye yorumlarda linçlemeyin. Çünkü ben YouTube'da çok linç gör, yani şey YouTube'da izlediğim insanların çok linç yediğini gördüm. Neyse, on iki tane çizgi roman var. Hatta bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dörtmüş pardon. Evet, on dördüncü sırayla hemen başlıyorum. Çekeyim. Evet, on dördüncü sıram The Amazing Spider-Man Kızıl Saçlı Yabancı. Bu kitabı beğenmemenin, beğenmememin sebebi e, hikayesinin çok karışık olması. Hani bir karakteri anlatacakken devasa böyle fazla kadın göstermeleri. Hani Spider-Man ağırlıklı olmaması. Hani işte Spider-Man çizgi roman ama Spider-Man ağırlıklı değil. Hani öyle, öyle düşün yani. O kadar kötü bir çizgi roman. Hani hem de ben bunu çok büyük ümitlerle okumaya başladım. Hayallerim suya düşmüştü yani bunu okuduktan sonra. O yüzden on dördüncü numarada Kızıl Saçlı Yabancı Spider-Man. Evet. on üçüncü sırada Fantastic Four. Aslında bu da hani hikaye, hikayesi sadece klasik bir Fantastic Dörtlü hikayesi. Hani yani hikayede iyi olan çok şey yok. Hani ilerlemesi kötü. Birbirine bağlıyor bütün her şeyi. O iyi. Ama hani hikaye kötü ilerliyor. Kötü akımları var. Kötü hikayesi var. Öyle yani. Neyse, o zaman on, on ikinci sıraya geçiyorum. Kötü şöhretli demir adam Iron Man, yani Doktor Doom olan. Bunu beğenmemenin, beğenmememin sebebi yani Iron Man işlerken sanki e, siz Iron Man işlemiyorsunuz, Fantastic Dörtlü işliyorsunuz. Hani çünkü burada Iron Man diyorsunuz, Fantastic Four işliyorsunuz. Hikayesi böyle bayağı ağırlık gözüküyor ama o kadar derin, yani derin bir hikayesi var ama hikayenin çok iyi anlatıldığını düşünmüyorum. Yani o yüzden ben on ikinci sıraya koydum bunu. Pardon, on iki miydi ya? Evet, on iki idi. Tamam. on birinci sırada Batman Bir Kötü Gün Bane D C'den. Yani hem şey çok kısa hikaye gördüğünüz gibi, hem yazısı çok az, hem hikayede ne anlattığını, ne anlattığını anlamıyorsunuz. Öyle bir şey yani.
Ne anlatıyorsun sen? Bane'i mi anlatıyorsun? Batman'i mi anlatıyorsun? Bunun hani şeyine Bane'i koyuyorsun. Batman bir kötü gün Bane diyorsun. Ama içinde Batman'le alakalı çok hiçbir şey yok neredeyse. Saçma. Koydum. Evet, şimdi onuncu sıraya geçtim. Yine D C, son D C'miz. Ee, Be- Batman öldüren şaka. Joker. Yani içinde Joker var. Aslında bu iyiydi fakat diğerleri bundan kat ve kat daha iyi. Hani onu söyleyeyim. Hikayenin gidişatı, hani giz renkli olması. Sorunu sadece şu, hani böyle Batman öldüren şaka ol, yani olması gerekiyor ama hani Joker'in böyle motivasyonunun daha büyük olması gerekiyor bana göre burada. Neyse, o zaman bunu da geçtim. Kaç olması gerekiyor bunun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş herhalde bu. Şimdiki bu dokuz olacak, evet. dokuz numarada ya karıştı ama yani neyse. dokuz numarada Deadpool Deadpool'u öldürüyor. Bu var hani, bu aslında güzel ama hani dediğin gibi şu yani yer kalmadı. on iki tane on dört tane çizgi roman var. Bunu o kadar da ileriye koymadım. Ama bunun buna hani Deadpool and Wolverine filmine gitmek için iyi bir hazırlık olur. Bu içinde Deadpool varyantları da var. Yani hatta Deadpool ve Wolverine'in karışımı olan bir varyant da var. O yüzden bu kitap Deadpool and Wolverine'e gitmeden önce iyi bir tercih olur herkese. Deadpool X Carnage sekizinci numarada. Bu iyi bir çizgi roman ama hani içinde Deadpool X Carnage, Carnage diyorsun, hani şey Deadpool'a daha çok önem veriyorsun. Hani ya da Deadpool yani şey sen Deadpool yani hangi karaktere ağırlık vereceğini şey yapamıyorsun yani. Bir ona veriyorsun, bir buna veriyorsun. Hani fazla hikayenin hikaye güzel bu arada. Hani bir ona şey bu hikayede Deadpool'a daha çok önem veriliyor. Onu söylüyorum. Neyse. Bunu yedi, sekizinci sıraya koydum. sekizinci sırada Gizli İmparatorluk var. Cil, ikinci cildi bu. Yani içinde Hydra'nın galip geldiği bir çizgi roman. Hikayesi ba- bayağı derin. Aksiyonu bir tık az bana göre, hani diğerlerine göre. Bir tık az bunun aksiyonu. Ama gayet iyi bir çizgi roman diyorum ve bunu da buraya koyuyorum. altıncı sırada Thanos var. Thanos'un çizgi romanı. Yani güzel bir çizgi roman. Thanos'u iyi anlatıyor. Yani Thanos'un lider ruhunu bayağı böyle hani hikayede lider ruhunu en iyi anlattığı şey lider ruhu Thanos'un. O yüzden altıncı numaraya koydum.
Beşinci sırada Wolverine Son. Aslında bunu Logan filmini izleyenler, hani Logan filmini, Logan filmini izlediniz. Bir iki üç sene sonra yani bu kitabı bulup yani bulsaydınız bence çok iyi olurdu. Hani o tabii çok beğendiyseniz filmi hani ya da çok üzüldünüz hani sonra bu, bu üzüntüyü tekrar yaşamak istiyorsunuz ve çok iyi bir hikaye bekliyorsunuz. Bence bu Wolverine'in son hikayesini almanız gerekiyor. Hani Logan'ın hikayesine, Logan'ın şey hikayesine bağlanmış. Yani bence müthiş bir çizgi roman. Ben çok beğendim. O yüzden beşe koydum bunu. Evet, dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sırada Deadpool Marvel evrenini öldürüyor. Yani içi aslında yani konusu çok ağır değil. Hani bayağı çok derin bir hikayesi yok. Ama hani ben merak ediyorum Deadpool nasıl öldürüyor bu karakterleri. Hikayede şey yani Deadpool'un artık iyice ciddiyete bindiği bir kitap bu bence. Spider-Man'i, Hulk'u, burada gördüğünüz bütün karakterler. Yani içinde hatta Wolverine'in bayağı bir karakterler var yani şöyle. Neyse. Koydum. Evet. Üçüncü sıraya geç. İlk üçe geçtim. Üçüncü sırada Wolverine'in Dönüşü. Bu çizgi roman var. Aslında bunu hani bilmiyorum daha da aşağıya koyabilirdim ama hani Wolverine'in hani çok iyi bir şey yani pes etmeme huyunu burada çok iyi gösteriyorlar böyle. Hani hem böyle Wolverine kanlı bıçaklı bir çizgi roman. Hani böyle hani Wolverine'in her olduğunda bir kanlı bıçaklı olur ama hani bu ayrı bir şey. Bence bu okuyacağınız en iyi Wolverine hikayelerinden bir tanesi diyorum. Üçüncü sıradakini de buraya koyuyorum. Ve geldik ikinci sıraya. İkinci sırada Avengers Teslim Olmak Yok. Bu benim ilk aldığım çizgi roman ve en kalın çizgi romanım. Şuradan gözüktüğüne göre baya böyle içinde çok yani on, yirmi, otuzdan fazla karakter var içinde hani öyle. Hikayesi iyi, aksiyonu bol, çizimi müthiş. İşte yani bütün karakterlere ağırlık veriliyor ama burada yeni bir Avengers'ı tanıtıyor. Bizim diğer bildiğimiz Kaptan Amerikalı, Iron Man'lı, Hulk'lu, Spider-Man'li Avengers'ı değil de başka bir Avengers'ı anlatıyor. O yüzden bence bunu eğer bulursanız hemen alıp okuyun. Yani benim tavsiyem, aksiyonlu bir hikaye görmek istiyorsanız bence bunu almalısınız diyorum ve bunu da buraya koyuyorum. Evet, geldik birinci sıraya. Evet, birinci sırada herkes onu merak ediyor şu anda. Hafiften bir gördünüz ama gördünüz. Neyse, hazır mısınız?
Venom. Bence hani okuduğum en iyi Marvel çizgi romanı. Benim tabii ki de. Hikayesi müthiş. Venom'u çok iyi anlatıyor. İçinde birden fazla konuyu hani risk alıyor ve çok iyi bitiriyor. Aldığı riski de hani hak ederek bitiriyor. Hani içine Kraven da var hatta. Kraven'la dövüşü de var Venom'un. Venom hatta burada Eddie'nin gözünden değil Venom'un gözünden izliyorsunuz bu hikayeyi. Öyle yani Venom her böyle karşınıza çıktığında böyle bir şimdi ne olacak, nasıl bir aksiyon olacak diyorsunuz. Yani bence bunu okumanız gerekiyor. Ben söyleyeyim size. Şöyle. Hatta en beğendiğim çizim yerlerinden bir tanesi burası. Bakın böyle. Aslında hepsini beğeniyorum da. Böyle yani. Evet. Neyse o zaman bu da bitti. Evet, benim sıralamam böyleydi. Umarım siz de çok iyi bir çizgi roman hayranı olursunuz ve bu kitapların neredeyse hepsini okursunuz diye düşünüyorum. Neyse, hadi o zaman sizi çok seviyorum. Bay bay.